Ya bu nasıl bir şey ya?
Ey hikmetinden sual olmaz ya Rabbi. Arabanın camını örteceğim. Arabaya kazık çekeceğim arabaya. Aha yardım.
Mıstık arabayı kurtaramıyor. Allah yardım etsin. Şu anda tolu düşüyor, tolu.
Çok şiddetli dolu yağdı abi. Yumurta kadardı. Yumurtadan daha büyüktü. Bu erimiş hali. Gördüğünüz gibi köyümüzde zaten bazı yerlerde zarar şey oldu. Zarar açacak kadar. Çatıların kiremitine kırıldı abi.
Kaç dakika yağdı?
15 dakika yağdı abi. 15 dakika yağdı. O da çatıların kiremiti neyi? Her şeyi, camlar abi, evin camları neyi? Kırılanlar oldu. Isıtıcına kırılanlar oldu abi. Mustafa amcanın başı yarıldı abi. O, arabanın camını örterken başına düşen yumurtadan büyük daha bununki ben gördüm. Tolu düştü. O da hemen kanadı abi. Sonra da hastaneye götürdük.
10-15 dakika yağdı. Beyimin kafasını yardı. Doktora gitti. Kulaklarım neyim duymuyor dedi. Ondan filmini neyini çekmişler. Şimdi kızdan aradım. Daha orta hastanedeymiş. Böyle oldu. Isıtıcılarını hep patlattı koydu. Hiçbir şey koymadı.
Çok yağdı mı?
Çok yağdı. Biraz daha yağsaydı herhalde hiçbir şey kalmazdı köyde. Çok yağdı.
O anda buzağlar neye verdiydik? Hep geri kaçtı, içeri doldu.
Allah razı olsun. Bilemiyor vallahi, daha eridi bu kadar daha eridi. Hemen hemen limon şey kadar vardı, limon kadar.
Ellerim
Bayağı büyük portakal kadar düştü. Allah yardımcımız olsun.
Daha önce hiç gördünüz mü böyle bir şey?
Hiç görmedik, ilk defa gördük. Hiç böyle bir şey görmemiştik.
Olay 1-2 saniye içerisinde arabanın camı kırılmasın diye arabanın üstüne çadır çekeceğim. Çadırı çektim, tekrar giderken dolu düştü. Kulaklarım falan duymaz oldu.
Büyük müydü? Çok mu büyüktü?
Yumurta büyüklüğünde, tavuk yumurtası.
Evet.
Çok 3-4 saniye düştü. Öyle bir 5-6 dakika düşse mahvederdi ortalığı. Bilmiyorum, ben de acil buraya geldim. Isıtıcıların falan şeylerini kırmıştı.
Bu okla şeylerini falan kırmışlardı. Kafam yarıldı, evet.
Buraya hastaneye geldiniz.
Hastane, acil hastaneye geldik. Abim getirdi.
Şu anda durumunuz nasıl?
Şu anda durumum kulaklarımda bir şey var. Vanıltı var. Başka herhangi bir şey yok.
10 dakika şey
10 dakika da olmadı. 5-6 saniye içerisinde. 5-6 saniye içerisinde oldu.
Daha önce hiç görülmüş müydünüz?
Daha önce ben 51 yaşında.